Kendini sevmek ne demek? Tüm hatalarımızla, kusurlarımızla, eksiklerimizle ve fazlalıklarımızla olduğumuz gibi kabul edilmeye ihtiyacımız var. İşte bu koşulsuz kabul gerçek sevginin en temel taşı diyebiliriz. Başkalarını sevdiğimizde onların hatalarına ve eksiklerine rağmen sevgi göstermek en derin ve samimi sevgiyi ifade eder. Aynı şekilde kendimizi sevmek söz konusu olduğunda da tüm haliyle olduğumuz gibi kabul edilmeye ihtiyacımız vardır. Kendimizi sevmede ilk adım tüm bu insanlık haliyle bir bütün olduğumuzu kabul etmektir. Kendi benzersizliğimiz ve özgünlüğümüzle mükemmel bir şekilde eksiksiziz. Hatalarımız bizi insan yapan bir parça. Onlarla yüzleşmek ve onlardan öğrenmekse büyümemizin bir parçası. Unutmayın, tüm insanlar eksik ve kusurludur. Bu eksiklerimiz bizi biraz daha insan kılar. Kendinize sevgiyle bakın. Çünkü siz gerçekten kabul edilmeyi ve sevilmeyi hak ediyorsunuz.